Mağusa Limanı şarkısının hikayesini biliyor muydunuz? Mağusa Limanı Kıbrıs'ın tarihi ve ticari bir limanıdır. Türkünün adından da anlaşılacağı gibi olay burada geçmektedir. Arap lakaplı genç, güçlü, kuvvetli, tuttuğunu koparan evli ve bir çocuk babası Ali, Mağusa Limanı'nda hamal olarak çalışmaktadır. Ali her gün iş çıkışında limanın yanındaki meyhaneye gider ve günün yorgunluğunu burada atardı. Bir gün yine meyhaneye gider fakat gördükleri karşısında çok sinirlenir. İngiliz kolonisinden 7 Hintli askeri kahkahalar eşliğinde ve saygısız tavırlar sergilerken görür. Gözünü onlara diken Ali'yi askerler fark etmişlerdir ve ona doğru yaklaşırlar. Ancak beklenmedik bir şekilde Ali tarafından yumruk darbeleri yiyerek ortamı terk etmek zorunda kalırlar. Ali'nin yaptığı kahramanlık ertesi gün tüm Kıbrıs'ın dilindedir. Arkadaşlar onu Kıbrıs'tan gitmesi için uyarır. Ancak milliyetçi duygulara sahip olan Ali kendisinin değil işgalci İngilizlerin gitmesi gerektiğini söyler. O gün de işini yapar ve meyhaneye gider. Bu sefer karşısında silahlarına süngü takmış 7 askeri görür. Ona doğru yaklaşan ilk askeri tek yumruğuyla yere serer fakat kalan 6 askere gücü yetmez ve süngü darbeleriyle yere düşer. Yere serdiği asker de kalkarak son süngüyle bıçaklar onu. Hızla kan kaybeden Ali'yi herkese ibret olması için Mağusa limanına sürükleyerek götürürler. Durumu duyan Ali'nin eşi hızlıca limana koşar, eşini kanlar içinde yerde yatarken görür. Hemen yanına koşar ve Ali'nin ağzından son sözleri dökülür. İskeleden çıktım yan basa basa, Mağusa'ya vardım kan kusa kusa. Mağusa limanı limandır liman, beni öldüren de yoktur din iman. Ardından Ali son nefesini verir. Ali'nin eşi uyan Ali'm uyan, uyanmaz oldun, yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun diyerek ağıt yakar. Bu sözler mahalleli tarafından duyulur ve türkü haline getirilir. Türkünün